Tekrar merhaba, merhaba arkadaşlar. Konuşamadım. Herkese selamlar. BIST endeksi gerçekten e, sabah saatlerinde T Eşleşme yayınında da söylediğim gibi sabah saatlerinde bu şekilde oluyor. Öğlene doğru bir kendini gösterip böyle artıya çıkıyor. E, daha sonrasında işte öğleden sonra da bir eksi oluyor. Sonra tekrar artıyla kapatıyor ama bugün yüzde iki nokta otuz artı da dokuz bin üç yüz otuz seviyesinde, yirmi seviyesinde. E, birkaç gündür eksi devam eden borsamız şu anda güzel bir seviyede. Ya bazı hisselere etkisi olmuyor, bazı hisselere etkisi oluyor. Orası ayrı bir konu. E, şimdi halka arz hisselerine bakacağız. Bu arada birkaç arkadaş bir, birkaç hisse daha söylemiş. Onlara da bakacağız. E, yükselen hisseler var. Eksilerden, eksi dörtlerden, eksi beşlere, eksi beşlerden artılara çıkan hisseler var. Eksilerden artılara çıkan hisseler var. Şimdi şöyle bir bakalım. Odin'de tavanda bekleyen elli üç milyon dokuz yüz bin lot var. Sadece yüz bin iki yüz elli dört lot satılmış arkadaşlar. Bakın şurası yüz bin iki yüz elli dört lot satılmış olduğunu görüyoruz. Aracı kurum dağılımında kolokasyonla tacirler, Gedik, Meksa, Deniz, Info alan tarafta. Satan tarafta Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, İş, Vakıf diye devam ediyor. E, Mogan eksi üç nokta otuz. Grafiğine baktığımızda çok da bir şey değişmiyor. Gün içerisinde bir artı bir eksi yola devam. Bugün en düşük yirmi yirmi sekizi görmüş. En yüksek yirmi iki sıfır sekiz. altmış dokuz milyonluk işlem hacmi var. Yani lot satılmış. İşlem hacmi bir milyar dört yüz elli milyon. iki milyon alışta, sekiz nokta yedi milyon satışta var. Satış ağırlıklı gözüküyor hisse. Alan tarafta Vakıf, Ak, Yapı Kredi, Ziraat var. Satan tarafta İş Tacirler, Info, Bankof var arkadaşlar. E, kurumlar olarak. Artemis artıya geçemedi. Yani elli iki elli beş seviyesinde en düşük elli bir otuzu gördü. En yüksek de elli üç kırk beşi gördü. Bakın grafiğinden de gördüğümüz olduğumuz gibi şurada bir yükselişe geçti. elli iki yirmi dokuzlardan elli iki elli dokuzlara geçti. Sadece e, saat kaç itibariyle, işte saat e, on dört sıfır beş itibariyle iki dakika önce. E, ama gene de yüzde iki nokta altmış dokuz eksi de ise Info İş, A bir Kapital, Alnus alan tarafta, Garanti, Oyak, Bankof, Vakıf, Yapı Kredi'de satan tarafta sevgili dostlar. Alış tarafında Artemis'te iki yüz yetmiş beş bin lot var. üç yüz elli dört bin de satışta var. Oba Makarna yüzde dört nokta otuz altı, en düşük kırk yedi altmış altı, en yüksek kırk dokuz on sekizi gördü. Yani sabahtan itibaren zaten Oba Makarna aynı fiyatlarda ortalama geziniyor. Sadece şurada e, BIST endeksi herhalde burada yükseliş sağladı. Bir bakayım. E, grafiğe bakmam lazım. Evet, saat kaç? Bir buçukta e, BIST endeksinde bir hareketlenme olmuş. E, hisselerdeki grafiklere baktığımız zaman da saat bir buçukta, aynen bir buçuktan sonra bir hareketlenmeler olmuş. Derinliğinde on sekiz milyon alıcılı, bir nokta dokuz milyon satıcılı. Yani gerçekten enteresan şu lotlar. E, Yani neyi ifade ediyor çok bilmiyorum, anlamadım. Yani on sekiz milyon iki yüz yedi bin lot var. Alıcı da, alıcı tarafta var. Ve bu arkadaşlar bakın yetmiş bir kişi sadece. Yani derinlik şöyledir. Şimdi şöyle çizerek anlatayım. Şimdi burada altı kişi, e, şey altı kişi ne kadar? Dur bir geri alayım. iki bin dokuz yüz dokuz lot vermişler. Emir vermişler. on bir kişi oluyor orası. on bir kişi iki bin dokuz yüz dokuz lot emir vermiş. İşte şurada on bir kişi iki bin üç yüz yetmiş sekiz lot emir vermiş. Ee, on kademede yani yetmiş dört kişi on sekiz milyon lot vermiş. Yani buradaki bu şurayı toplasanız zaten kaç yapıyor? İşte yirmi otuz yapıyor. Geri kalan elli altmış kişide on sekiz milyon verilen emir var. Anlatabilmişimdir umarım. Yani enteresan. Yani neyi ifade ediyor çok anlayamadım. Çünkü on sekiz milyon lot dile kolay. yüzde dört nokta altmış iki neyi bekliyorlar? Oradaki lotlar kaça verildi emirler? Bilmiyorum. on kademeye kadar görüyoruz sonuçta. on kademenin altındaki lotlar bunlar. Ama göremiyoruz. Satışta da bir nokta dokuz milyon var. Aracı kurumda Bankof alan tarafta, Yatırım Finans, Info, Ziraat. Satan tarafta da Halk Q N B, Tacirler İş diye devam ediyor. İzlemeye devam edeceğim. Alves'e gelecek olursak Alves bir artıya geçiyor, bir eksiye geçiyor ama güzel fiyatlarda gene de. altı yüz kırk dört bin alıcılı, bir nokta bir milyon satıcılı. altmış yetmiş en düşük seviyesi, altmış altı kırkta en yüksek seviyesi. Ziraat, Ak, Vakıf, Marbaş alıyor. Bank of Global Thrive işte satıyor arkadaşlar. Limak artı da e, eksilerdeydi, artılara geçti arkadaşlar. Limak otuz iki en, yük, en düşük seviyesi, otuz dört elli en yüksek seviyesi. İş, Halk, Philip, e, Bankof alan tarafta. Satan tarafta da Garanti A bir Kapital, Oyak, Yapı Kredi var. Patek yüzde sekizlere, yüzde dokuzlara kadar geldi. Gerçekten bugün enteresan bir şey yaşadık. yüz yirmi altı kırklara kadar geldi. yüzde beşlere kadar, ortalama yüzde dört, yüzde beşlere kadar düştü arkadaşlar. Bakın yüz otuz sekiz liralar. Hatta sabah açılışları göstereyim. Şöyle beş dakika yapalım. Neresi? yirmi ikisi. Şuralar herhalde. Burası yirmi beşi. Evet. Şura olması lazım. Evet, saat on arkadaşlar. Bakın şu göstermiş olduğum çizgi saat ondaki veri. yüz yirmi, yüz yirmi sekiz liraya kadar düştü. Oralarda biraz oyalandı. yüz yirmi yedi liralarda. Ta ki on bir kırk beşte İş Bankası tarafından alımlar gerçekleşti. Kısa bir düştü, yükseldi. Kısa bir düştü, yükseldi. Şimdi tekrardan bakın İş tarafından üç yüz altmış yedi bin beş yüz kırk üç lot var elinde şu anda. Toplamda bir nokta bir milyonluk alış yapmış. yedi yüz kırk altı binli satmış. Elinde üç yüz altmış yedi bin lot var. Bank of America alış tarafında değildi. E, son dakikalarda Bank of da alış yapmış. Toplamda altı yüz yirmi yedi bin lot almış. beş yüz altmış bin lot satmış.
Yani keşke elinde tutsalar ama elinde tutmuyorlar. Mevcut lotlarında satıyorlar, üzerine de satıyorlar. O yüzden hissede de düşme gerçekleşiyor. E, derinlikte dört yüz yirmi bir bin alış, üç yüz elli üç bin satış var. Satan tarafta da Ziraat Garanti, Halk, Q N B, Osmanlı diye devam ediyor. Şu anda da yüz kırk iki elli seviyelerinde. E, yüzde altı nokta doksan artıda. Bor şeker üç yüz on bin alıcılı, yedi yüz yetmiş sekiz bin satıcı. Aracı kurum dağılımında Bankof, Yapı Kredi İş, A bir Kapital alan tarafta. Ziraat Garanti Info, Ak, Q N B satan tarafta. otuz dokuz kırk en düşük seviyesi, kırk seksen sekizde en yüksek seviyesi bor şekerde. Evet. E, durumlar bu şekilde son halka arzlarda. Şimdi e, şöyle istemiş olduğunuz hisseler vardı. Onlara bakalım. Öncelikli olarak Mega Metal e, soran arkadaşlarımız var. Mega Metal'e bir bakalım. Buradan sonrasına. Mega Metal'de de e, derinlikte iki yüz yirmi altı bin alıcılı, dokuz yüz yirmi dokuz bin satıcılı. En düşük kırk sekiz yirmiyi görmüş. En yüksek elli üç doksan beş. Aracı kurumda ise Ziraat, Info, Yapı Kredi alıyor, alan tarafta. Osmanlı, Oyak, Bankof'ta satan tarafta. V B T Y Z'yi soran vardı. Ona da bakalım. V B T yazılımda da yüz altmış bin alıcılı, üç yüz kırk bin satıcılı. Garanti, Bankof, Oyak alan tarafta. Ziraat, T E P, Ak al-, satan tarafta. En düşük otuz dört altmış, en yüksek de otuz altı elli ikiyi görmüş. Evet arkadaşlar. Ee, umarım sabah dediğim gibi eşleşme yayınında umarım e, bugün güzel bir gün olur. E, bol kazançlı bir gün olur. E, şu şekilde BIST endeksi düşmeden yola devam etsin. Saat altıya daha var. Ne olacağı belli olmuyor hisselerde. E, sonuçta alıcılar ve satıcılar belirliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bugün pazartesi. Umarım güzel geçiyordur. Hoşça kalın dostlar.